Arkadaşlar merhaba herkese, ben Nergis. Küçük bir video ile sizleyim. Bugün günlerden Perşembe, güzel bir gün. Akşama işe gideceğim ama işe gitmeden önce A V M'ye gitmem gerekiyor. Çünkü bir elbise ayırtmıştım arkadaşlar, onu alacağım. Eğer ki video çekersem gene bir ara elbiseyi de size gösteririm. Ee, biliyorsunuz, takip edenler biliyordur işte akşamleyin işe gidiyorum. Ee, müzisyen olduğum için akşam çıkıyorum. O yüzden böyle üzerimde şöyle pullu bir bluz giydim ama hani bu çok böyle aşırı şatafatlı bir şey değil. Siyah çorapla kombinledim. Hani böyle günlük bir pozisyonda oluşturdum birazcık gezebilmek için. Gerçi şimdi millet neler giyiniyor da arkadaşlar. Yani o da var. Evet, o yüzden şöyle bugün hiç makyaj yapmadım. Sadece biraz de böyle spor bir ayakkabı ve spor bir çanta. Da Mavi'nin çantası arkadaşlar. Kombinledim. Burada leopar mini bir ceketim var, bol dökümlü. Gece onu giyerim diye düşündüm arkadaşlar. Saçlarımı da böyle salaş bıraktım ama hani hiç belli olmaz benim. Sağ solum belki bir de toka takarım. Böyle. Böyle bakalım arkadaşlar. İnşallah güzel bir gün geçirmiş olurum. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videolarla görüşelim. Bu arada bu elbisenin altına yeşil stiletto giyeceğim arkadaşlar. Olay. Hoşçakalın.